Herkese merhaba, ben Dilek, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tavuklu beyti kebabı yapacağım. Oldukça pratik ve oldukça lezzetli bir akşam yemeği tarifi. Şimdi hemen tarifime geçiyorum hızlıca. Umarım tarifimi ve videoyu beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hemen tarife geçiyorum. Elimde üç parça tavuk göğsü var. Şimdi bunları bu şekilde parçalayıp robotumun içine atacağım. İçine bir adet soğan rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber. Bunların hepsini karıştıracağım. Bir adet yufkam var. Şimdi bunu ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle yanlamasına. Sıvı yağımdan biraz üzerine gezdiriyorum. Şimdi yağımı fırçayla dağıtıyorum. Yuvarlak kısmına tavuğumu yerleştiriyorum. Şimdi sarıyorum. Her parça için aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi hepsini eşit boyutlarda keseceğim. Şimdi içini yağladığım borcamıma yerleştiriyorum. Dik olacak şekilde. Borcamıma dizdim hepsini. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına veriyorum. Yemeğim pişerken şimdi sosunu yapıyorum. İçerisine bu kadar biber salçası koyacağım. Aynı oranda domates salçası koyuyorum. Şimdi bunları yedireceğim yağıma. Biraz su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Bir dakika kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. Sosum hazır. yirmi dakikadır fırındaydı. Şimdi fırından çıkardım ve üzerine salçalı sosumu dökeceğim. Sosun dibinde kalan kısmı da alabilmek için sıcak suyla birazcık sulandırdım. Şimdi bunu da iyice üzerlerine döküyorum.
Her tarafını sosumdan dağıttım. Şimdi tekrar fırına veriyorum. Birazcık da böyle pişecek.